Cafer Yılmaz. Bugün sizlerle birlikte yeni böyle değişik bir oyunla beraberiz arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Buna mı basıyorduk? Lan biraz sesini kaç, bu ne? Eşek kadar sesi var lan. Bu ne lan? Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an denemedeyiz yani. Şöyle bir... Bu ne oldu? Evet, birinci bölümden en iyisi ee, şöyle bir başlayalım. Tamam. Evet arkadaşlar, başladık. Şu an böyle dümdüz gidiyoruz. Bu neydi? Buna bas. Arkadaşlar bunları kırmamız gerekiyor yani. Yani bunları kırarsak. Evet arkadaşlar, bunu kurtardık. Yani şu an benim internetine bağlandım. Yani telefonum arkadaşlar, telefonum artık var. Her zaman görüşebiliriz. Şarkıcıya yarın gideceğim yani arkadaşlar. O zaman belki telefonu götürmeyebilirim yani. Onu da sizlere tavsiye edeyim. Çakıyor. Kimi çakıyorum ben? Hı. Bunu buraya bırakacağız arkadaşlar. Gel lan buraya. Gelsene oğlum. Hı, orada bırakın abi, ben şunu geberteyim. Evet arkadaşlar, onu geberttim. Şimdi şuraya girelim. Şunları kır. Ee, oy nasıl çaktım arkadaşlar, gördünüz mü? Geberdi. Tamam, koş. Böyle bir şey var arkadaşlar. Videomu beş dakika falan çekelim. Evet, bunu bir geçtik. Bu ne lan, reklam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan niye ikiye bastın? Arkadaşlar şuraya basalım. Niye alamıyoruz oğlum?
Oha. Evet arkadaşlar salla başlıyoruz. Elimizde hiçbir şey yok. Evet. Girip başladık. Birisi arkadan aldı koydu. Bunlar kaçıyor. Bu. Şimdi daha bu ölmez. Aha öldü ya lan. Çok erken konuştum galiba. Öl lan. Nasıl çıkılıyor derseniz böyle çıkılıyor. Bu oyunu oynayabilirsiniz. Çok güzel oyun. Yakında arkadaşlar sizlere ee, ne göstereceğimi bilmiyorum. <laughs> Brawl Stars falan oynayacağız yakında arkadaşlar sizlerle. Brawl Stars falan çok oynayacağız arkadaşlar onları. Merak etmeyin. Her zaman sizlerle birlikte olacağım. Bir de yorum yazarsanız böyle hangi oyun oynayacağımı ve en fazla like alan yorumlardan üç tanesini cevaplayacağım. Arkadaşlar. O zaman daha güzel olacak arkadaşlar. Beğeni butonuna yapıştırın beğenler arkadaşlar. Yorum atın, bildirimleri açın. Ee, çoğu yere bildirim geldi şu anda. Gene reklam. Üçüncü bölüm. Evet arkadaşlar, aldık şimdi silahımızı. Bakın arkadaşlar sizlere göstereyim. Şimdi buraya bir beş bin, bu on bin. Tamam, bunu alalım. Bunları sekiz bin, dokuz bin, dört bin. En, en son oyunumuza başlayalım. Bunu istiyorum. Arkadaşlar bu çok güzel ya. Silahı en son kullanacağım. Arkadaşlar bakın. Adamın kafasını söktü. Yuh. Çüş yani. Kafası da şuraya düştü. Bu da çok güçlü oluyor. Gel oğlum. Gel. Oo, vay be. Oha. Eşeğe vurar gibi ne vuruyorsun oğlum? Çüş. O nasıl çaktı la öyle? Çaktıydı, uçurdu yani. Geber lan sen. Ya oğlum, hiç mi akıllanmazsınız lan siz? Oy arkadaşlar nasıl çaktım gördünüz mü?
Şimdi elimize silah alalım. Silah birazcık daha dengesiz arkadaşlar. Böyle topuklarına sıkarım seni. Seni de sıkarım. Bekleyin arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bir işim çıkmıştı arkadaşlar. Annem beni çağırmıştı. Evet, devam edelim. Oy, adamın kolu koptu. Ben arkadaşlar normalde ben hiç böyle oynadım da böyle size böyle tavsiye ediyorum. Hatta bu oyunda böyle kendimi çok sevmiştim. Ama bu oyun çok garip. Şu an bir tek elimizde silah var. Silahla oyunu bitirmemiz gerekiyor. Tamam. Bundan sonra sadece elimi kullanacağım. Oha. Oha. Yavaş abi. Ne vuruyorsun bana sürekli? Çün. Aa, ne oldu? Ö- ölmedin mi lan sen? Ölmedin mi lan? Ha. Gebereceksin oğlum. Oo, ikisini birden devirdim. <laughs> Öl böyle. Sen de öl. Evet. Oha oha oha. Evet arkadaşlar, galiba oyunu kazanıyoruz. Burayı da kazanırsam oyunu böyle bitireceğim. Şu mal şu oyunda kazanabilirsem yani. Çok mutlu olacağım. Bekle lan sen. Kim hayırdır lan artistliğin? Evet, videomuz dokuz dakika olsun biliyorum. Kanalıma abone olmayı, video like ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yaparsanız beni çok çok sevindirirsiniz ve görüşmek üzere.